Hazreti Zeynep'le evleniyor Peygamber Efendimiz. Buradan da Peygamber Efendimiz'i lekelemeye çalışıyorlar. Halbuki yani bir insan şunu bilmeli ki Allahu Teala ayet-i kerimede ve inneke le'ala hulikin azim. Habibim diyor, Peygamber Efendimizin ahlaki yönünü, ahlak yolundan en zirvede olduğunu Allah tasdikliyor zaten. Resulullah geçmişte yaşayan ve gelecekte yaşayacak ne kadar insan varsa hepsinden daha entelektüel, daha ahlaklı, daha erdemli, daha namusludur diyor Allahu Teala. Bak, geçmişte ne kadar yaşamış insan varsa, gelecekte de ne kadar yaşayacak insan varsa benim peygamberin hepsinden daha ahlaklı, daha erdemli, daha namusludur diyor. Ve inneke la ala hulukin azim demek bu demek ayet. Sen böyle ahlak abidesi bir insandan zerre kadar bir ufak bir efendim ahlaki noktada bir zafiyet bekleyebilir misin? Mümkün değil. Allah tasdik ediyor Peygamber Efendimiz'i. Bir kere insan bunu anlayacak. Benim peygamberimde en ufak bir ahlaki düşüklük olamaz diyecek. Bunu anlayacak. Bunu anlarsan zaten olayların iç yüzünü kavrarsın. Dersen ki, dersin ki benim burada aklımın almadığı bir nokta varsa da bu benim bilgisizlik, bilgisizliğimden kaynaklanıyor. Dersin, işin içinden çıkarsın. Çünkü Allah peygamberi ne yapmış? Tasdiklemiş. Değil mi ahlakını? Şimdi diyorlar ki Zeyd kimdi? Peygamber Efendimizin evlatlığı. Zeyd'in hanımı kimdi? Peygamber Efendimizin akrabası Zeynep. Resulullah Efendimizin akrabasıydı. Zeyd evlendirdi Peygamber Efendimiz. Bak, Zeynep'i evlendiren kim? Akrabası, yeğeni diyelim. Kim evlendiriyor onu? Resulullah evlendiriyor. Resulullah gönlü kaymış birisini eğer Resulullah Efendimizin dedikleri gibi Zeynep'e gönlü kaymış olsaydı, akrabası olan o Zeynep'e gönlü kaymış olsaydı gidip falancaya verir miydi onu? Söyleyin ya. Verir miydi? Benim gönlüm onda olsa, gönlü olan bir kızı, gönlüm bir kıza kaydıysa başkasına verir miyim onu arkadaşlar? Evlatlığıyla evlendirdi Zeynep'i. İlk başta. Evlatlığı yani ona bir çocuk hediye ettiler. Hazreti Hatice'nin kölesiydi Zeyd. Hanımı Hazreti Hatice'nin. Hazreti Hatice Zeyd'i Peygamber Efendimiz'e hediye etti. Bu köleyi sana hediye ediyorum dedi. Oradan kaldı o köle. Köle çocuk Zeyd. Peygamber Efendimiz tabi onu kölelikten azat etti. Dedi ki oğlum dedi, ben seni dedi azat ediyorum. İstersen babana git, istersen benim yanımda kal. Git ailene git dedi yani çocuk. Resulullah ne dedi biliyor musun çocuk? Ya Resulullah dedi, ben dedi aileme gitmek istemiyorum. Ben seninle kalmak istiyorum dedi. Babasını anasını Resulullah'a tercih etti.
Resulullah'ı anasına babasına tercih etti o çocuk ve Peygamber Efendimiz yanında yetişti. Büyüyünce Peygamber Efendimiz de ne yaptı o çocuğa? Halasının kızını nikahladı, Zeynep'i. Resulullah'ın gönlü olsaydı verir miydi o kızı ona? Ondan sonra tabii bunlar geçinemediler. Birkaç sene evli kaldılar. Geçinemediler bunlar. Olabilir. İnsanlık hali. Geçinemediler. Ve Zeyd boşanmak istiyor. Allah vahiy getirdi Peygamber Efendimiz'e. Cebrail Aleyhisselam dedi ki, ya Resulallah dedi, Hazreti Zeynep dedi boşanacak. Allah-u Teala geleceği görüyor değil mi? Zeyd'in kalbinden geçeni biliyor mu? Kocasının kalbinden onu boşaması niyetlendiğini biliyor. Herkesin kalbinden geçeni Allah biliyor mu? Biliyor. Peygamber Efendimiz de dedi ki Cebrail Aleyhisselam, Allah-u Teala e, Zeyd, Zeyd'in karısını boşayacağını gördü, bildi. Zeynep'i sana nikahlayacak Allah-u Teala. Eyvah dedi Resulullah. Resulullah içine bir ateş düştü. Ben dedi bunu topluma nasıl anlatacağım şimdi? Bir insan evlatlığının yani gelini mesabesinde. Halbuki evlatlık gelini gibi değil. Evlatlık diye bir şey yok İslam'da. İslam'da kan bağı var. Kan bağı varsa bir kızla evlenemezsin. Çok yakın kan bağı. Kızın en yakın kan bağı. Veyahut da bir kardeşinin, yeğenin. Bir insan kızıyla yeğeniyle ne yapamaz? Çok yakın kan bağı olduğu için evlenemezsin. Onun haricinde kan bağı olmayan bir kızla ne yapabilirsin? Evlenebilirsin. İsterse evlatlık edindiğin bir çocuğun karısı olsun. Ondan sonra o çocuk onu boşadı. Senin hiçbir şeyin değil ki o. Çocuk da senin bir şeyin değil. Sadece resmi evrak üzerinde imza atmıştın. Bu benim çocuğum diye. Kan bağı var mı? Yok. Resulullah ama o toplumda, o günkü bin dört yüz evvelki toplumda nasıl bir algı var? Evlatlık diye bir müessese var. İnsanlar evlatlık ediniyorlar ve evlatlığın karısı evlatlığı boşadığı zaman almıyorlar. Öyle bir örf var yani. Peygamber Efendimiz'e Allah-u Teala bu örfün kırılması, yıkılması için İslam'a uymayan, bu örf İslam'a uymuyordu. Allah-u Teala da bu örfün kaldırılması için Peygamber Efendimiz'e görev verdi. Habibim dedi, sen şimdi dedi Zeyd hanımını boşadığı zaman Zeynep'i alacaksın, evleneceksin, bu örfü yıkacaksın dedi. Gördün mü? Bu örfü yıkacaksın ama Peygamber Efendimiz darlandı. Ben dedi bunu millete nasıl anlatacağım? Sıkıldı Peygamber Efendimiz. Allah-u Teala dedi ki sıkılma, darlanma. Sen emrime itaat et dedi. Peygamber Efendimiz de mecburen emrine itaat edince bütün Müslümanlar üzerindeki o örf algısı kalktı. Müslümanlarda da örf vardı çünkü. Herkes anladılar ki ha demek ki insan Evlatlığın hanımıyla ne yapabilir? Yani kağıt üzerinde evlatlığının hanımıyla boşandığı zaman, evlatlığı onu boşadığı zaman o onunla evlenebilir. Hükmünü anladılar Müslümanlar. Hazreti Zeynep bir şeyle övünüyordu biliyor musunuz? Neyle övünüyordu? Diğer Peygamber Efendimizin diğer eşlerine, Hazreti Ayşe'ye mesela övünüyordu. Bak diyordu, benim nikahım yerde kıyılmadı, gökte kıyıldı diyordu. Sizin nikahınız yerde kıyıldı ama benim nikahımı kim kıydı? Allah kıydı diyor, övünüyordu Hazreti Zeynep. Allah emretti yani. Bu nikah gökte kıyıldı. Hüküm verildi, kalem kırıldı. Peygamber Efendimizin burada art bir niyeti yoktu ki. Ama millet buradan Peygamber Efendimiz'e ne diyor? Nasıl bir iftira atıyorlar? Efendim evlatlığının karısında gözü vardı. Evlatlığının karısında gözü vardı diyerek benim Müslüman kardeşimi yutturuyor biliyor musun? Onun için şu anda bir şey düşen, Allah rızası için sosyal medyada bilmediğiniz, tanımadığınız herhangi bir kafirin olsun, herhangi bir kafirin, agnostiğin, deistin kanallarını asla takip etmeyin. Asla dininizi bir kafirden öğrenmeyin. Dininizi sağlam, tanıdık, bildiğiniz hocalardan öğrenin. Ameliyat olmak için vücudunuzda bir yara çıktığı zaman onun tedavisi için doktor doktor dolaşıyoruz. Profesör seçiyoruz. Adam adam dolaşıyoruz. Aman birisi en sağlam profesör kim diye elli tane doktor dolaşırken dini noktada bir bilgi için kimseye soru sormuyoruz. Hemen kalk inanıyoruz. Ya bu bilginin doğrusu doğru mu değil mi? Yanlış mı? Böyle bir şey var mı yok mu diye kimse kimseye bir şey sormuyor. Hemen inanıyor. Niye? Can gitmiyor ki orada. Canın gitmiyor ama dinin gidiyor. Hangisi daha değerli? Can mı din mi? Dinimiz daha değerli ya. Canımız bu dünyada geçerli. Dinin ahirete götüreceksin. Dinin varsa cennettesin. Dinin yoksa cehennemdesin. Hangisi daha değerli? Din daha değerliyse o zaman dinimiz için de doktor doktor, hoca hoca dolaşacağız doğru bilgiyi öğrenmek için. Cenab-ı Allah neslimizi ateistlerin, deistlerin, agnostiklerin, bütün kafirlerin şerlerinden muhafaza eylesin. Cenab-ı Allah son nefeste hepimize iman saadet nasip eylesin. Lillahi Teala el-Fatiha.
Selam.